Selam, ben geldim. Bugün podcast tadında bir video yapmak istedim. Söylemiştim zaten ve sizden öneriler istedim. Ben birkaç öneriden seçtim bu videonun konusunu ve konuşmaya geldim. Bu şekilde. Umarım keyif alırsınız bundan. Az editle böyle çokça konuşmalı bir video çekmek istedim aslında. Ve konumuz şu. Özgüvensizlikler ve bu özgüvensizlik yaşayan insanların bazı insanlara yaşattıkları sorunlar efendim. Çok muzdarip olduğum bir konu, o yüzden çok keyifle konuşacağımı <laughs> söyleyebilirim. Teşekkürler efendim. Başlıyoruz. Şimdi şöyle, bazı insanlar var hayatta ve gerçekten bu bazı insanlar başarısızlıktan besleniyorlar. Hani bir başarısızlık biri bir başarısız olsun, bir mutsuz olsun, bir kötü gitsin hayatı ki ben ondan bir besleneyim. Birinin böyle bir şeyinin yolunda gittiğini görünce rahatsız oluyorlar bundan. Ve o insanı aşağıya çekmek için elinden gelen her şeyi yapıyorlar. Ve gerçekten neden hayatlarında böyle bir misyon edinmişler bilmiyorum. Hayatında hiçbir şeyde mi başarılı olamadın gerçekten ve hayatında bu kadar mı özgüvensizsin? Hani bunu başkalarını mutsuz etmeyi harcayacağın zamanı gidip kendini geliştirmekte ve kendini mutlu etmekte harcayabilirsin mesela. Yani ben bunu anlamıyorum. Gerçekten anlamıyorum. Başkalarını üzme çabasını, o gayretini kendini geliştirmekte kullanabileceği zamanı ve gayreti gidip başkalarını üzmekte, başkalarını aşağı çekmekte kullanmalarını ben anlayamıyorum. Çok saçma gerçekten. Bilmiyorum. Bu insanları nasıl toplumdan böyle ayıklayıp <laughs> iyi bir yere getirebiliriz bilmiyorum. Ve bu şeyle de alakalı değil bu arada. Meslekle, okuduğunuz bölümle vesaire alakalı bir durum değil. Mesela ben tıp okuyorum ve tıp fakültesinde de çok fazla bu tarz insan var. Maalesef var. Çok fazla böyle insanla karşılaştım maalesef. Bilmiyorum bunun üstesinden nasıl gelinir? Bu insanlar nasıl topluma <laughs> kazandırılır? Gerçekten bilmiyorum. Ama beni ilgilendiren tarafı şu. Bireyin kendini koruyabilmesi bu tarz insanlardan ve bu tip olaylardan. Bir de bu tip insanlar daha çok böyle siz güzel bir şey yaptığınızda size böyle övgü bilmem ne falan yok. Ama mesela bir şey, kötü bir şey buldu. Direkt böyle şey yapar. Gelir eleştiri. Kötü eleştiri. Ama bu hani size iyileştirmeye yönelik bir eleştiri değil. Sizi böyle duygusal anlamda aşağıya çekmelik bir eleştiri. Bu olmamış ya. Bu böyle ya falan. Bu tip insan gerçekten hayatınızı sömürür. Bu insanları engelleyin sosyal medyadan. Günlük hayatta da konuşmayın, iletişim kurmayın, selam vermeyin, yanından geçmeyin, bir şey yapmayın. Uzak durun bu insanlardan bence. Minik bir tavsiye. <laughs> İnsanları böyle gıcık edip, sinir edip, insanların damarını damarını basıp ondan sonra da şey diyen insanlar. Abi ciddiye mi aldın sen onu ya? Taktın mı ya sen onu? Takma ya, boş ver. <laughs> Çok gerginsin ya falan. Vibe'ındaki, tipindeki insanlar. En sinir olduğum tiplemedir. Söyleyip söyleyip sonra abi bir de ciddiye mi aldın sen onu ya? Şaka yapmıştım.
Aynen kanka. O düzeyde arkadaşlığınız olmayan insana gidip de haddin olmayan şeyler söyleyip ondan sonra da takma ya bu kadar. Çok gerginsin falan. <laughs> Gerginim kardeşim. Seni de germeyeyim. Ya ben de bilmiyorum. Bu tip insanlar çok siniri harbi yaratıyor. Genel anlamda bu insanlar da uzak durmanız gereken insanlardan. Kesinlikle. Yani hayatınızdan çıkarın böyle insanları. Ve ben son zamanlarda gerçekten hayatımda çok kolay insan siliyorum. Gerçekten. Ve bu özelliğimle gurur duyuyorum. Mesela cidden bir insanın bile isteye beni üzecek veya bana bile isteye yapılmış şeyler oldu veya arkamdan konuştuğunu duyduğumda. Herkes herkesin arkasından konuşuyor bu arada. Hani bu arkadan konuşma dediğim şey mesela sanırım sizin yüzünüze güler, arkanızdan söver veya ne bileyim işte olmayan şeyler söyler veya sizin ona güvenerek anlattığınız ve söylemedi kimseye dediğiniz şeyleri yayar. O zaman o insanla ilişkinizi kesmeniz gerekir. Yani o anlamda arkadan konuşmadan bahsediyorum. Yoksa herkes herkesin <laughs> arkasından zaten konuşuyor. Yani kafede oturup aa hava ne kadar güzelmiş bir muhabbet yapmıyoruz yani. İlla ki bir insan muhabbeti geçiyor arada. Yani illa herkes herkesin arkasından konuşmuş oluyor. Demek istediğim arkadan konuşma şekli şu sizin yüzünüze gülüp arkanızdan kaydıran insan tiplemeleri. Ve en korkak, en özgüvensiz, en gerçekten ucuz insan tipidir yani bu insanlar. Mesela ben bir insanı sevmiyorsam her şekilde sevmediğim anlaşılır ve belli ederim. Yani bunu saklamak için hiçbir şey yapmam. Çünkü sevmiyorumdur o insanı. Yani yüz ifademden bile anlarsınız <laughs> o insanı sevmediğimi veya sevdiğimi veya ne hissettiğimi. Çünkü saklama ihtiyacı duymam. Saklamak istersem de saklayabilecek kapasitede bir insanım. Duygularımı veya hissettiklerimi ama bunu genelde tercih eden bir insan değilim. Yani genelde direktman ne içimden geliyorsa onu yansıtırım yani her halimle dışarıya. Böyle. Bir şeyde başarılı olduğunuzda çok fazla insana batıyorsunuz. Bir şeye cesaret ettiğinizde, onların yapamadığı bir şeye cesaret ettiğinizde çok fazla göze batıyorsunuz ve sizi olumsuz yönde etkilemeye çalışıyorlar. Nedendir bilmiyorum. Ben kendi özelimde konuşacağım burada biraz da. Benim özelimde mesela ben yeni insanlarla tanıştığımda şey oluyor. Benim sosyal medya hesabım olduğu için genel anlamda bir tık tanıyor insanlar. Hani tanışmasak bile bir tanınırlık oluyor yani. Sonrasında şey diyorlar tanıştıktan sonra. Ya seni hiç bana öyle anlatmamışlardı ya. <laughs> Ben seni kötü biri olarak biliyordum ya. Öyle değil misin aslında falan. Yani genel olarak bu tepkilerle çok fazla son zamanlarda karşılaşıyorum. Neden bir insanı sırf gıcık olduğun için, sırf senin yapamadığın şeyleri yaptığı için ve senin cesaret edemediğin şeylere cesaret ettiği için kötülemeye çalışıp çevresindeki insanları uzaklaştırmaya çalışırsın ki yani? Gerçekten bunu anlamıyorum mesela. Ve hiç tanışmadığım insanlar benim hakkımda nasıl kötü bir şey söyleyebilir ki yani? Ben sana ne yapmış olabilirim? <laughs> Nasıl bir negatif bir şeyde bulunmuş olabilirim ki sen gidip buna zaman harcayıp işte başkalarına böyle böyle kötüdür bilmem nedir zarttır zurttur diye beni kötüleyebiliyorsun mesela.
Anlamsız. Çok anlamsız. Umarım bir gün gerçekten kendini sevip, kendine değer verip, başkalarını kötü yönde etkilemekten alacağın zevki kendini geliştirmekte harcarsın ve umarım kendini geliştirmeye yönelik bir takım çalışmalarda bulunursun. Bu tip insanlar için tamamen temennim bu olacak gibi. Ne yapalım? Böyle insanlar da var <laughs> hayatta. Çevrenizde barındırmamaya çalışın elinizden geldiğince bence. Ha, birine biri bir şey yapmıştır. Ondan dolayı sevmiyordur. Olabilir. Enerjisi tutmamıştır. Olabilir. Herkes herkes zaten sevmek zorunda değil. Herkes herkes zaten anlaşmak zorunda değil. Abi kaç tane insan var dünyada. Herkes herkes zaten anlaşamaz. İhtimali yok böyle bir şeyin. Hepimiz çok farklı yerlerden geliyoruz. Hepimiz çok farklı hayatlar yaşadık. Hepimiz çok farklı koşullarda yetiştik. Hepimizin yaşadığı zorluklar, hepimizin yaşadığı güzellikler çok farklı. O yüzden tabii ki hiçbirimiz aynı değiliz. Mesela bir insanla yurt konusunda mesela bambaşka yerlerden geldiğim, bambaşka yetiştiğin insanlar aynı odada kalıyor olmak başlı başına zaten mantıklı bir şey değil. <laughs> Ve anlaşamamanız çok büyük bir olasılık zaten. Anlaşabiliyorsanız çok güzel bir şey. Değerini bilin bu arada. Gerçekten çok zor bir şey. KYK'dadır, yurttadır vesaire. Böyle kafa dengi insanla bulup anlaşıp aynı odada kalmak gerçekten çok zor ve güzel bir şey <laughs> diyebilirim. Neyse. Ya o yüzden dediğim gibi çok farklı yerlerden geldiğin, çok farklı yetiştiğin insanlarla bir düşünmen imkansıza yakın yani. Bir düşündüğün bir konu olur, iki konu olur, üç konu olur, dördüncüde patlarsınız. Burada da önemli olan şey birbirinize olan saygınız tabii ki. Yani iki insanın birbirini saygılı bir şekilde dinleyip yani konuştuğu zaman anlaşamayacağı bir şey yok herhalde. Yani en kötü ihtimalle biz anlaşamıyoruz artık deyip yollarınızı ayırırsınız. O insanla konuşmayı kesersiniz, iletişimi kesersiniz. Ve halledilir yani gün sonunda yine. Ve ben nereden buraya geldim onu da bilmiyorum. <laughs> Yani velhasılı kelam, herkes herkesle tabii ki anlaşmak zorunda değil ama hiç tanışmadığınız insanları sırf bir şeyden böyle tutup da gıcık olduğunuz, saçma sapan hiç iletişiminiz bile olmamasına rağmen böyle bir şey yaşadığınız aptal saptal yerlerden gidip başkalarına kötülemeyin ya, rica ediyorum gerçekten. Bu benim özelimde değil, herkes açısından bu şekilde yani. Ben mesela şey söylerim, bir insanla konuşuyorumdur, bir kişinin lafı geçmiştir. Ben derim ki benim bu kişiyle bir iletişimim olmadı, bana hiçbir kötülüğü dokunmadı ama bizim enerjimiz tutmuyor bence. Ben bu kişiyi o yüzden hani çok sevemedim. Ama mesela belki de tanışsam seveceğim falan diyorum. Bunu yani altını çiziyorum mesela bu tarz konularda. Sallıyorum o kişi tanışmak istiyorsa sırf benim dediğimden dolayı tanışmıyorsa o kişiyle gibi bir durum oluşmasın diye ben bunun altını çiziyorum. Ve hani bana ciddi bir anlamda bir kötülüğü dokunmayan bir insanı benim kötülediğim ve şey görülmemiştir yani. Dediğim gibi ya bana bir şey yapmıştır. Hani kötü anlamda beni üzecek, kıracak, sinirlendirecek bir şey yapmıştır. Ya da enerjim tutmamıştır. Ki bunu da dediğim gibi bildiririm. Ya bak hani ben kötü bir şey olmadı aramızda. Hani onu o şekilde yargılama, onu o şekilde kafana oturtturma falan gibi. Bilmiyorum. Zaten bu şekilde olması gerekiyor bence olan iletişimde. Ama tabii herkes buna <laughs> ayak uydurur mu? Uydurmaz. İmkansız yani. Öyle bir dünyada yaşamıyoruz maalesef. Herkes her şeyi düşünceli bir şekilde yapmıyor yani. Keşke yapsa ya. Acaba nasıl bir dünya olurdu <laughs> öyle bir dünya olsa. Bilemiyoruz. Bu videoda ne konuştum onu da çok bilmiyorum da. Genel olarak bir şeyler konuştuk. Beğenirseniz, farklı önerileriniz olursa, konu önerileriniz olursa veya beni geliştirecek eleştiride bulunmak isterseniz bulunabilirsiniz. Yorum atabilirsiniz, DM atabilirsiniz. Ve hesaplarımı takip ederseniz çok mutlu olurum. Çok teşekkür ederim şimdiden. Abone olursanız, beğenirseniz çok mutlu etmiş olursunuz beni. Şimdiden teşekkür ederim. O zaman başka bir videoda, başka bir zaman görüşmek üzere efendim. Kendinize çok çok iyi bakın. Cici bakın kendinize, sonra görüşeceğiz çünkü.